İlk düdük geldi. Mücadele başladı değerli futbol severler. İyi seyirler diliyoruz. HT Spor ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Alaaddin Orhan ben. Maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Doğukan. Doğukan. Doğukan orada düştü. Rakibine kaptırıyor topu. Bir gol pozisyonu olabilir. Berat içeriye doğru girdi. Yatarak bir müdahale ve penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı noktasını gösteriyor. Bir anlık hata. Pozisyonu izleyelim tekrar. İşte bakın burada bir hata. Ceza sahasına girerken, tam orta yapmak üzereyken hatasını telafi etmek istedi. Düdük geldi, işaret verildi. Hasan topun üzerine geliyor. Hasan Gündoğdu ve top ağlara gidiyor, gol! Hasan Gündoğdu'yla Bursa Nilüfer Futbol Kulübü öne geçiyor değerli futbol severler. İşte Hasan böyle geldi topun üzerine. Kaleci Kıvanç bir tarafa, top bir tarafa. Serhat havalandırıyor topu Serhat. Bir göğüs kontrol geldi. Şimdi şut gelecek Kaan'dan. Pas ve Mustafa dışarıya. Şimdi Aykut atağı tazeleyecek. Orada bir temas var. Faul. Bu kez faul atışının yönü değişti. Şimdi orta direkt kaleye doğru. Ve top ağlara gitti. Ve top ağlara gitti. Çok enteresan bir gol. Yan ağlarda kaldığını zannetmiştim ama Kahramanmaraş golü buluyor değerli futbol severler. Muhammed Akarslan arkadaşlarına içeriye doğru gidin dedi. Böyle kesti.
AKEDAŞ EPSAŞ Kahramanmaraş İstiklal Spor oyuncu 8 numaralı formasıyla Muhammed Akarslan.
90'a gitti top. Filenin yan ağlarına mı çarptı diye baktım ama top ağlara gitmiş. Bursa Nilüfer takımı rakip yaralara yükleniyor. Şimdi havalandırılan top ve son düdük geldi. Mücadele sona erdi değerli futbol severler.